Arkadaşlar merhabalar. Şanlıurfa tablo çalışmalarım bitti. Kaydını birlikte yapalım. Güzel bir program var. Şanlıurfa'da zorlu bir program var. Önereceğim safkanlar var. Bunları birlikte kaydını yapacağız. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. YouTube'da bizim handikap analiz diye grubumuz var. Diğer e, illerin, e, yabancı yarışlar hariç diğer illerin e, yorumlarını, videolarını orada grubumuzda paylaşıyorum ki dışarıya vermiyorum. E, grubumuza yanlış yapmış olurum. O yüzden isteyen arkadaşlar oluyor. Ücretli üyelik arkadaşlar. Bunu da daha önce videolarımda bahsetmiştim. E, güzel de bir grubumuz var. Bilginiz olsun. Birinci koşu Maiden. E, boş koşulardan bir tanesi. dokuz Kral Bakırca, sekiz Kızgın Ateş, dokuz sekiz arasında bitmesini beklediğim bir yarış. Kazancı yüksek e, tabelaları olan e, safkanlar arasında geçmesi gerekir. Kalite puanları yüksek veriyor bu safkanların. Böyle bir sonuç bekliyorum. Ferit beşe binmiş, beş nolu safkana. Bu iki safkanın arasına girmeye çalışır düşüncesindeyim. İkinci koşu handikap on üç plase başlangıcı. Burası da e, handikap on üçün handikap üçü kilo veren safkanlar yok. Öyle bir aradığım safkan yok. O yüzden e, kalite puanı yüksek veren, grupta iyi yerde olan safkanları önereceğim. Ön plana çıkarayım. altı, iki, bir ve üç nolu safkanlar. Bunlar e, son yarışları başarılı olan, kalite puanları iyi olan safkanlar grubunda. Bunlardan birinin ikili de kalması normal sonuç olur. beş nolu safkan kalite puanı eksiye düşmüş. Sebebi bu atı meydanlarda dolaştırmışlar Ahmet Yeşil Yapraklar. Parayı at, atın değeri kadar parayı kazanmışlar. Ee, şimdi meydandan çıktı. Gerçek gücünü ortaya koyacak. beş nolu safkan için eksi üç vermesinin sebebi o. Ee, beklemiyorum bu yarışta ama plase ayağı olduğu için yazmak isteyen arkadaşlara da bir şey demem. altı iki bir üç öncelikle önereceğim safkanlar. Ferit'i gene işaretleyeyim. Ferit burada. Buranın Halis Karataş oldu. Ee, iyi atlara biniyor daha doğrusu. Bunu da görmezden gelmeyelim. Seçiyor, at seçiyor bu arkadaşımız burada. Altılı başlangıcı handikap on beş, handikap üç, beş yukarı diyor ki yaşlı atlar da iyi koşar anlamına gelir. Kara Turbo için söyleyeyim. Ee, yaşlarına bakmayın, koşarlar.
Burada kilo veren safkanlar e, bir tane görebildiğim kadarıyla Baba Mercan Kaysbert'tir bu safkan. Kuponlarınızda olsun arkadaşlar. on dört nolu safkanlar. Bunun gibi çıkan daha doğrusu safkanlar yarışın şartına uyan safkanlardır. Zor bir yarıştır böyle yarışlar. Ee, yaşlı atlar da ön planda olduğu için e, birçok atın şansı aşağı yukarı eşit hale gelir. on dört altı gene Ferit'le Gedizkaya kalite puanı yüksek veren bir safkan. yedi Kara Turbo son yarışını kazanan dokuz yaşında safkan. Yarışın şartına direkt uyan safkanlar. Kuponlarda olması gereken atlar görünümünde. Tekrar bu üç atın önerdiğim safkanların dışına çok kolay çıkılır böyle yarışlarda. on üç Büyük Kırım. Bu at hem handikap düşürdü hem kilo verdi. on bir Lizge dişi safkan olmasına rağmen başarılı yarışları var. Yarışta olur. Son viraj dokuz nolu safkan iyi yarışları var. Olur. Bu safkanlar da bu saydığım atlardan sonra geliyor ancak yarışın zor olması bunların da şanslı olabileceğini söylüyor bana. Akustik handikap düşüren bir safkan. Grubun en kaliteli safkanı, çok sürpriz. Yağmur Kızı on nolu safkan, dört ve on nolu safkanlar e, yarışın iyi derecelerine sahip olması gerekir. on nolu Yağmur Kız yarışta olabilir. Bunlar hep sürpriz yapacak dişi safkanlar ama sürpriz yapacak atlar arkadaşlar. Mesafe kısa, bin iki yüz, handikap handikap gibi koşmayabilir. O yüzden sekiz bir ağır kilolu atlar. Biri Kaysbert, Kırmızı Bahçe bir grubun en e, ağır kilolu atı e, atlarından biri bir. Kalite puanı yüksek veren safkan. Yani sürpriz yapacak atlardır. Zor bir yarış. E, bütçeniz oranında at yazmanızı öneririm bu koşuyu. Tekrar e, dördüncü koşu ikinci ayak. Handikap on üç. Bu da handikap üç. Gene bin dört yüz. Bu iki, iki yarışlarda, bu şekildeki yarışlar inanın zor yarışlardır böyle. Hani biraz dek getirmek gerekir. Önerdiğimiz safkanların da iyi koşması gerekir. Handikap yarışlarda gene kilo veren safkanlardan gittiğimde ilk etapta önereceğim on dört Doğanay Necmi Altın'la. Bu safkanın derece ya da yarışa gitmeme ihtimali yok. Gider, iyi yerde bitirmesi gerekir. Doğanay. Kırat'ın dört nolu safkan Ferit at seçer demiştim. Seçmiş. Aslına bakarsanız grubun en kaliteli atlarından birine biniyor. Kalite handikap puanı yedi verse de bu at iki dört altı yarışta yaklaşık on iki handikap puanı düşürmüş. Handikap düşüren bir safkana biniyor. otuz dört, kırk dört, kırk beş bandındadır bu atın handikapı, gerçek handikapı ve kaliteli bir at anlamına gelir. Grup içerisinde tabii. O yüzden şanslı olur. Ters, handikap yarışının tersi olmasına rağmen dört, on dört kuponlarımızda mutlaka olsun. on Canilay'da var. Bu safkanın kilosu uygun. on bir Fazlı Bey yarışta şanslı olabilecek gördüğüm diğer safkan. yedi Dizdar Gülü, bu çok sürprize çıkar. Bu da yaklaşık iki, dört, altı, sekiz, yedi yarıştır handikap düşürüyor. Kalite puanı o yüzden yüksek veriyor. Birden koşar gelirler, ganyanlı gelirler. Ters atlardır. yedi gibi atlar. otuz bir bu atın da handikapı kırk küsürlerdeymiş. Buraya kadar düştüğüne göre yani yüksek yukarıdan düşen bir safkan. Koşacağım dediği zaman da bu dişi safkan yedi şanslı olur. Bence bulunması gerekir kuponlarda. altı buna benzer bir safkan. iki, üç, beş, bir çizgi üstünde kalan kazancı yüksek, iyi koşan safkanlar. İşte bunların arasında geçecek bu yarış. Yani önceliği ben dört on dört olarak belirledim. yedi on bir on bu atlardan sonra mutlaka yazın derim. Önerim bu olur. Zor iki ayak. Sebebi birinci ve ikinci altının ilk ayağı, beşlinin bir, birinci ayağında kuponları yatırıp tekrar diğer bahisleri yönlendirmek. T C K bu yarışları getirip buraya bilinçli koyar. Kolay yarışları koymaz ilk iki ayağa. Sürpriz çıkartmaya çalışırlar. Yatırdıkça da bizler cebimizdeki parayı yatıracağız T C K'ya. Her yatırdığınız on liranın beş lirasını otomatik T C K kesiyor zaten. Ciro çekecekler. Amaç odur. O yüzden zor yarışlar iki yarışlarda. Çok at yazmanızı öneririm. Varsa tekiniz tabii ki kullanabilirsiniz. Ben mümkün mertebe ön plana çıkanları size aktarmaya çalışıyorum. Yani keşke iki üç atla geçip bulabilsek keşke ama olmaz, zor. Burası Urfa yani, başka yere benzemez. Happy Valley daha kolay. <laughs> Beşinci koşu şartlı iki dişi. Burada Gülmatra olayı var. Gülmatra buraya getirilmesi iyi bir şey değil. Şartlı ikiye konması da iyi bir şey değil. yetmiş altı handikap puanı, kırk üç kalite puanıyla grubun net olarak ikiye katlamış üzerinde bir safkan. Bu grubu tutarak geçecek kaliteye sahip bir safkandır. üç nolu Gülmatra. Karakeçi ekürüsü. Bunlar e, kolay kolay kayba koşan at getirip koymazlar. İyi ekürülerdir. Bizi kandırmayacaklarsa şayet, kayba koşturmayacaklarsa Gülmatra bu grubu rahat geçer. Tek olur.
Eğer yani öbür planı bizi kandırıyorlarsa o zaman işimiz kötü söyleyeyim. Bu arkadaşı sildiğim anda kayba koştuğunu farz edelim. Yani pistin dışlarına falan dolaşmaya kalkarsa ikinciliğe falan, o zaman grup birbirine çok yakın ve e, sürpriz bitme potansiyelini barındıran bir grup. on bir Lusinga'dan bahsedeyim. Bu handikap düşüren bir safkan yarışta olur. on dört elli üç kilosuyla yarışta olur. Kilo ve kalite handikap puanıyla. yedi Pamela. Bu safkan kalite handikap puanıyla yine yarışta olacak safkanlardır. Handikap düşürmüşlerdir. Sürpriz yaparak gelirler. Miss Balkan, Ferit'in tercihlediği Seda kızım uygun kilosuyla bakın altmış kilolar iyi kilolardır. sekiz uçan at. Bunlar yarışlarda olacak safkanlardır böyle yarışlarda. Ama grupta ayrılan bir tane safkan var. Eğer üç nolu safkan koşarsa rahat kazanır. Koşmazsa dediğim gibi sürprize gider bu yarış. Tek olarak öneririm kuponlarınızı. Kandıracaklarsa Karakeçi Ekürisi kandırsın, ne diyeyim. Getirip o atı oraya koymayacaklardı. Madem kayba koşturuyorlarsa. O da terbiyesizlik olur. Altıncı koşu Maiden. Burada da Songo bak, bu da Halil Karakeçi. Gene bir Karakeçi ekürisi. İki yarışı ikincilik. Kazancı en yüksek safkan. Böyle yarışlarda kazancı yüksek safkanlar meydana veda ediyorlar. Diğerleri dolaşmaya devam ediyor. Kazanması gerekir onun oğlu safkanın. Umarım kayba koşmaz. Tek olarak bunu da öneririm. Zor program zaten. Bu iki safkan da Karakeçi ekürüsünde, iki safkan da grupta net kazanır durumda. Koşmazsa ne olur? Koşmazsa beş üç, altı on iki, yedi sırasıyla önereceğim safkanlar zor bir yarış haline gelir, sürpriz bitirir. Geçiyorum yedinci koşu. Tekrar Maiden geldi. Maiden arkası Maiden. Enteresan olmuş. Ee, burada da on nolu Türker Baba Ferit tercihli. Tek olabilir arkadaşlar bu safkanda. Grubun kısmen de olsa üzerinde bir safkan. Burada kazançları olan at yok. Yani direkt çıkar diyebileceğim safkan yok. Ferit tercihli Türker Baba var. Kazandı kazandı. Kazanamazsa çok atın şansı olur. dokuz bir iki dört sekiz altı Ramço. Bu safkanlardan birinin kazanması normal sonuç olur. Hangisinin isteyeceğini kestirmek de müneccimliğe girer. Bir de o var. İkinciliğe de koşarlar bunların çoğu. Yani daha çok maidenları var önlerinde.
Buradan toplayabildikleri kadar toplayacaklar. Fırsat bulduklarında çıkacaklar. Ferit umarım yanıltmaz. Yani bizleri de yanıltmaz. Tek olacaksa bu at olacaktır. Koşar. Kazanma, bu atları geçme kalite ve kapasitesine sahip. sekizinci koşu, son koşu handikap on dört. Handikap üç, mesafe gene kısa bakın. Yani bunlar birbirlerinin üstüne çıkacaklar. Yukarıdakiler de öyle. Kısa mesafe handikaplar. Handikap yapacaksanız uzun yapın. Aşağıdakiler kazanır. Yani bir anlamı olur handikap yarışının. Yukarı kısa, kısa mesafelerde Ağabatur dahi şanslı oluyor altmış kilosuyla. Kilo olan, kazanç sağlayan bir safkan. Burada on sekizden bahsedeyim. Böyle atlardan bahsedeyim daha doğrusu. Gelir gelmez bir şey demem ama tespitini söyleyeyim. Bilgi amaçlı. on sekiz gibi atlar totosuna baktığınızda tabelasız koşmuşlardır. Bunlar handikap düşürmüşlerdir. on yarışta yaklaşık yirmi handikap düşürür. Yani yirmi dört handikapa gelene kadar bu atın kırk dört, yaklaşık kırk handikapı vardır. Black Mert gibi safkanların. Kalite puanına baktığınızda grubun en kaliteli safkan haline geldiğini görürsünüz. Ve bu atı ilk önce çıkartacağınız atlar arasında sokarsınız tabelasız. Ama en kaliteli attır aslında. Koşarsa bu at kazanır. Bu grubu çok rahat geçer. Hazırlamışlarsa atlarını. Kilo verdi bakın. Önceden altmış kiloydu. Ağabatur'un yerindeydi bu safkan. kırklardaydı handikapı. Düştü elli bir buçuk. Ağabatur altmış. yirmi kiloya yakın fark var. İşte o, o zaman bu handikap yarışlarda on sekiz gibi safkanlar çok şanslı hale gelir. Hani tek önermem zaten ama çok at yazan arkadaşlar mutlaka dikkat edin, böyle atları yazın. Sürpriz dediğimiz atlar bunlardır. Çıkar gelirler. on yedi, on bir, on bu yarış şartına uyan safkanlar on yedi, on bir, on öncelikle yazılması gereken safkanlar on sekizden sonra. Yukarıda kısa mesafeden dolayı kilodan etkilenmeyecek sekiz, bir diğer yazılması gereken safkanlar, zor bir koşu, son ayak. Yani bunlardan herhangi birisi gelse ne diye geldiği sorgulayamazsınız da gelir. Herhangi bir atın gelmesi e, normal sonuçtur yani handikap yarışlarda. O yüzden zor yarış. on beş, on altı, on dört, on iki, dokuz, altı bunların yazımını tamamen size bırakırım. Tercih sebebidir. Onlar da e, kazanma ihtimalini gördüğüm safkanlar. Ama on sekizi e, bilgi amaçlı açıkladım. Yarışta da iyi yerde olmasını bekliyorum. Sonuncudur. A G P'de sonuncu çıkar böyle atlar.
E, eninde sonunda bir yerde koşar. Yoksa yarış hayatı bitecektir on sekiz on safkanların. Bunun gibi birkaç at olur böyle. Her yarışta olurlar. İşte durur durur bir gelirler. Kimseyi bırakmazlar. Urfa'da bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Şansımız da yanımızda olur diyeyim. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.